Değerli kardeşlerim, bu dördüncü dersimizde Filistin, Filistinlilerin ya da Arapların meselesi midir? Ve biz Filistin için ne yapabiliriz? Bunlar üzerinde duracağız. Öncelikli olarak Filistin, Arapların ya da Filistinlerin meselesi değildir. Ümmetin meselesidir, Müslümanların meselesidir. Müslümanım diyen herkesin Filistin davası vardır. Kendi vatanı gibi görmek zorundadır. İlla ki ırkçılık yapılacaksa, ki bu ırkçıların genelde söylemidir. Filistin, Filistinlerin davası ya da Arapların davası, bizi ilgilendirmez türünden şeyler tamamen ırkçı yaklaşımlardır. Daha da kötüsü bu ırkçılar kendi içinde de çelişkilidir. Mesela ırkçı olanı şu meşhur politikacı olarak düşünün. Kendisi Yahudi. Yani göçmen, Yahudi göçmen. Türklükle bile alakası yok. Türk ırkçılığı üzerinden, Suriyeliler üzerinden bütün bir milleti kışkırtıyor ve bundan da Batı'dan iyi bir destek gördüğü için hem siyasi hem finansal olarak, para olarak hem de sosyal medyada, normal medyadan gördüğü için yani bu ülkede hayal bile olamayacak kadar ileri derecede bir destek bulabiliyor. Yine diğer taraftan Kürt ırkçısı ise onların da Selahaddin adı altında teröristli tescillenmiş, hapishanede yatan, Ermeni asıllı mı ne asıllı olduğu belli olmayan birisinin, ki Kürtlerin genelde ırkçılarının temelini atanları, yayanlar Ermeni asıllıdır. Türklerin de genelde Yahudi asıllıdır. Bu iki ırkı öne çıkarırsak bir kere Kudüs'ün fethinin, yani son fethinin, birincisinde Hazreti Ömer, ikincisinde Selahaddin Eyyubi, fethinin Türkler ve Kürtler elinde olduğunu unutmuş ya da bu halkı, bu millet bu kadar cahil olduğunu bildiği için kimin fethettiğini, kimin en son kimin olduğunu, kimin elinden düşmanların aldığını bu milletin bilmediğini, unuttuğunu bildiği için böyle ırkçılık üzerinden Arapların üzerine atıyorlar. Halbuki Nurettin Zengi tarihteki en büyük sultanlardan, en önemli liderlerden birisidir. Bunun en sadık komutanlardan birisi de Eyüp diye Selahaddin'in babası olan Eyüp onun komutanlarındandır. Aynı zamanda valisidir. İşte bu Eyüp'ün oğlu Selahaddin'i, yani asıl adı Yusuf'tur tabii ki, ve amcasını Şirkuh diye, Esedüddin lakaplı Şirkuh. Bu amcasını, ki bu ikisi de yine Kürttür. Kürt asıllı Müslümandır daha doğrusu. Müslüman Kürttür. Bunları ilk önce Mısır üzerine 2000 kişilik bir orduyla gönderiyor. Amcası bir sene sonra vefat ettiği için Şirkuh, onun yerine Selahaddin oraya vezir oluyor. 1169'dan 1171'e kadar 2 yıllık süreçte.
Ve 2 yıllık süreçten sonra Fatimi halifesi ölünce bütün ipleri eline alıp gücü ele geçiriyor ve Mısır'ın sultanı oluyor. Kaçta? 1171'de. 1187'de Kudüs alacak. Tam 16 sene emrinde üstelik komutan olmasına rağmen 16 sene hazırlıktan sonra Kudüs'ü fethediyor. Dolayısıyla ve ömrü boyunca da yani Nurettin Zengi hayatta olduğu sürece de ona sadakatini hep onun valisi olarak onun emrinde bulunuyor. Ondan da daha büyük güce ulaşmasına rağmen işte Kudüs dolayısıyla bir Türk lider sultan olan Nurettin Zengi ile onun komutanı ve daha sonra onu da geçen şanı şöhreti dünyaya yayılan, düşmanların bile hayran, hayran olduğu Müslüman Kürt olan Selahaddin Eyyubi'nin elinde oluyor. Ve Osmanlı'nın son dönemlerinde 1916'ya kadar İngilizler orayı işgal edip Osmanlı'dan koparana kadar ve orada daha çok bizim hakimiyetimiz altında, bizim bir eyaletimiz olarak Kudüs kalmıştır. Filistin öyle kalmıştır. Şimdi söyleyin bakalım, Filistin kimin davası? Yani Müslümanların davası elbette birinci derecede ama ikinci derecede illa ırkçılığa dökülecekse bu iş Türklerin ve Kürtlerin öncelikli olarak davasıdır. O yüzden Cumhurbaşkanımız üzerinde hassasiyetle duruyor. Bizim de durmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu tür ırkçıların, fitnecilerin, fesatçıların fitne ve fesadı bizim daha çok uyanmamıza sebep olması lazım. Onların kuyruğuna takılıp, onların fitne ateşine düşüp Filistin gibi kutsal bir mekanı yakmamıza, silmemize sebep olmaması lazım. Bugüne kadar yaptıklarımız hep bu yöndeydi. Yani düşmanların sözünü daha çok dinledik. Onlara daha çok itibar ettik ve daha çok geri gittik. Daha çok battık. Batı batı dedik, battık. Bugün uyanış günü. Bu Kudüs intifadası, kıyamı, Aksa tufanı Allah'ın izniyle ümmetin uyanışına vesile olacaktır.